Sizce ülkemizde en iyi tasarruf araçları nedir?
Şu anki durumda emlak gibi duruyor.
Geri dönüştürebilen enerji kaynakları olabilir.
Elektrikli araçlar, başka işte bu skuterlar falan, toplu taşıma bunlar.
Vallahi en iyi tasarruf araçları yürümek bence. Hiç araba kullanmak istemem ben. Çok da yürürüm yani. Benzin gitmesin yani. Doğa kirlenmesin. Ayaklarım derim yani. Tasarruf aracı benim için.
Emeklilik, emeklilik, emeklilik.
Emeklilik o kadar.
Çünkü emekliliğin varsa garantidesin.
Ee, güneş panelleri olabilir.
Ülkemizde yani kitlesel bir şey yok. Bireysel olarak yaptığımız şeyler var. Gayrimenkul işledi yıl, yıllarca. Şu an muhtemelen biraz daha dijital paralarla işleyecek ya da coin dediğimiz sistemde.
Bence arsa, sonra ev, ondan sonra da ne olabilir? Yani araba. Ama bence en birinci olan ev ve arsa, arazi. En güzeli o. En iyi yatırımı, benim de öyle bir yatırımım var zaten. Öyle düşünüyorum inşallah. Arazi kıymetlenirse ben de para pul sahibi olacağım. <laughs> Emeklilikte, erken emeklilikte, <laughs> kendimi emekli gibi görmüyorum ama erken emeklilikte en iyi şey yatırım yapıp yaşlılığını garanti altına almak.
E, yatırım yapmak, özellikle ev üzerine, yani kiraya verebileceğiniz bir de altın herhalde.
Gayrimenkul, e, bireysel emeklilikler. Ondan sonra e, şu anda araç, arabalar çok fiyat uçtu başta. Arsa, gayrimenkul falan olurdu. Ama bireysel emeklilik de bu arada çok şeydir, gündemde olan bir şey.
Ee, sağlık sigortası.
Herhalde dilimiz olabilir ya bence. Çok konuşmasak daha iyi olur diye düşünüyorum.
Yani güneş, güneş panelleriyle çalışan daha çok e, hava ve güneş.
Yani emlak gibi görünüyor. Arsa olsun, ev olsun. Güzel prim yapıyor.
Her şey. Her şey. Aklınıza gelen her şey. Sevgili Sakıp Sabancı, saygıyla, sevgiyle, rahmetle anıyorum onu. Son sözleri, televizyondaki son sözlerini anımsıyorum. Tasarruf, tasarruf, tasarruf. Hayatı israf etmeyin, ihtiyacınız olmayan şeyleri almayın. kırk beş tane gömlek almayın, tişört almayın. Hayat tasarruf.
Valla ben kendimden, yani kendimi örnek alırsam ben suyu tasarruflu kullanıyorum. Ama ortaya baktığım zaman tasarruf diye bir şey görmüyorum.
En güzel tasarrufu olan çabuk hızlı gitmek için uçak.
En iyi tasarruf araçları gayrimenkuldür ve mümkün olduğu nispette atalarımız e, kazan kazan ver kazana, altanını ver hozana demişler. O şekildeki tasarruflar uzun vadede kazandırıyor.
Valla insan biriktirmek lazım, dost biriktirmek lazım ama dost bildikleriniz de gerçek dostsa en güzel biriktirebileceğiniz şey olur. İnsan biriktirmek lazım, sevgi biriktirmek lazım. Yani ben her zaman iddia ediyorum, paramı, sevgimi kesinlikle sevgi. Duygusal zekası olan insanları seviyorum. Parayı sevenleri sevmiyorum. Benim düşüncem böyle.
Bireysel emeklilik sistemi yüzde otuz devlet katkısı ve fon getirileriyle orta, uzun vadede en iyi getiriye sahip araçlardandır.